Muayenesi hastanın sırtından ve önden bakarken, ayakta dik dururken ve öne doğru 90 derece eğilmişken omurgayı incelemek üzerine kurulu. Normalde önden bakıldığı zaman omurganın dümdüz olması lazım. Yandan bakıldığı zamansa omurganın hafif bir eğriliği vardır. O normaldir ama önden görülen herhangi bir eğriliğe 10 derecenin üzerinde olanlara skolyoz diyoruz. Vücuttaki asimetrileri inceliyoruz. Şüphelendiğimiz çocuklarımızda da skolyoz filmi dediğimiz ayakta tam boy çekilen omurga filmlerine bakıyoruz. Bazen tesadüfen çekilen akciğer filmlerinde fark edilebiliyor. Diğer hekimler bize yönlendiriyorlar. Ama sadece akciğer filmine bakılıp da omurgayı skolyozunun kaç derece olduğunu ve nasıl olduğunu anlamak zor oluyor. Tam boy omurga filmi çektiriyoruz. Boyun ve bel, pelvis dahil, leğen kemiği dahil tam boy ön arka ve yan filmlerde derecesini ölçüyoruz. Derecelerini skolyoz filminde ölçüp Cobb açısı dediğimiz Cobb metoduyla kaç derece olduğuna bakıyoruz. 40 derece bizim için biraz eşik bir değer. 40 derecenin üzerine çok çıktığı zaman artık ameliyat konuşulmaya başlıyor çünkü. 40 derecenin altında olan çocuklarda ise daha çok ameliyat dışı tedavileri konuşuyoruz, uyguluyoruz. Derece olarak ileri olanlarda, 40 derecenin üzerinde olanlarda cerrahi tedavi öneriyoruz. Yaşına göre, eğriliğin yerine göre, derecesine göre. 40 derecenin altında olan 20-25 derece civarında olanlarda korse tedavisi, egzersiz tedavisi uygulayabiliyoruz. 20 derecenin daha altında, 10 derecenin bile altında olanlarda ise takip yapıyoruz genellikle. Ameliyattan hemen sonra yürütüyoruz. Yatalak olmak gibi bir durum olmuyor. Pek çok insan bunu skolyoz ameliyatından sonra yatağa bağımlı hale geleceğim, İşte bir ay, bir buçuk ay yürüyemeyeceğim gibi düşünüyorlar ama öyle bir şey yok. Ameliyattan hemen bir gün sonra çocuğumuzu, hastamızı yürüterek egzersizlerine başlıyoruz. Hemen Japon selamı dediğimiz öne arkaya eğilme hareketlerine başlıyoruz ufak ufak derecelerle. Çömelip kalkmalara, squatlara başlıyoruz ve tuvalete kendisi gidip gelir hale geliyor hemen ameliyattan bir gün sonra. Skolyozda eğer ameliyat etmiyorsak zaten bu çocuklara bir egzersiz programı biz veriyoruz. Ameliyat ettiğimiz zamansa bu hastalar spora dönüş için kademe kademe açılıyor sporlar. 6. hafta yapacağı sporlar ayrı, 3. ayda, 6. ayda ve 1 yıl sonra yapacağı sporların hepsi farklı. Bunlar kontrole geldikçe söylenen şeyler.